Anne kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Soğan dolması yapıyorum.
Bu soğan dolması yapıyor mu?
Evet.
Nasıl yapıyor soğan dolmasını anne?
Şimdi böyle kesiyoruz. Sıcak su içine atıyoruz.
Evet.
Sonra suyla bulgurunu haşlıyoruz. Un, baharat.
Evet.
Sonra doluyoruz, pişiriyoruz. Sirkeyle. Bir de yağ yakıyoruz.
Oo, yakışıyor anneme. Da ekşili değil mi bu? Bizim yaptığımız ekşili. Etli değil ama. Etli de oluyor değil mi? Etli yaptık geçen de, etli de güzel oluyor.
Evet.
Etli de güzel oluyor diye annem.
Etli de oluyor. Bulguru da oluyor.
Bulgurlu da oluyor. Pirinçli etli yaptık. Güzel oluyor değil mi hani bu soğan dolması?
Evet. Yer var, hani kematlı aracı ya.
Acıyor mu? Elim yara. <laughs> Annemin eline diken batmış. Diken yeri acıyormuş. Anne, sen bu soğanı bahçede dikmedin mi?
Olmaya dikmedim.
Olmaya mı? Bahçede olmaya diye dikmedik arkadaşlar. Bahçeden yok değil yani bu.
Parayla aldım.
Parayla almış arkadaşlar. Bu köylü doğal organik soğan arkadaşlar. Bu soğan organik. Bakın. Soğan organik. Ata soğanlarından mı acaba? Tohum, eski tohumlardan bilmem yani ama. Bu normal soğan yani. Yerli soğanlarımızdan. Gerçi yerli değil. Arpacık soğan da parayla alma da. Değil mi anne?
Evet.
Anne, yağmura bugün ıslandık biz ya.
Islandık. Çok kötü başım ağrıyor.
<laughs> Bak şimdi başım ağrıyordu ya. Bu şekilde arkadaşlar. Annem soğan dolması yapıyor. Çok dibe gitme anacığım.
Ayrı.
Dolayamazsın. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar, soğan dolması yapıyoruz arkadaşlar. Annem soğan... Dur. İşte arkadaşlar, annem <laughs> gözleri yanıyor şimdi. <laughs> Hamurcu teyze ya. Hamur yapmıyorsun bu ara.
Yorgun, yorgun.
E sen dün ekmek yapmışsın, ben işteyken görmedim. Annem yapmış ekmeği değil mi anne? Serme yapmış annem.
Evet.
Serme yapmış.
Bugün soğan yaktı.
Koca soğan yaktı mı? Eyvah. <laughs> Üfleyiver ben sana ya. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar soğan dolması yapıyoruz bugün. Annemden soğan dolması. Bakalım. He?
Tencereye götür.
Tencereye götürdü annem. Hayır, ben de anneme tencere... Önünde tencere var ya.
Yok.
Ha, haşlayacak için.
Koca tencere.
Ha, önce bunu haşlayacağım sen şimdi anne.
Tabii.
Ha, önce arkadaşlar bu haşlayacakmış annem bunu.
Pişecek, haşlanacak.
Pişecek, haşlanacak. Bu şekilde arkadaşlar soğan dolmasını yapıyor annem. Anne, şimdi haşlıyor musun sen bunu?
Evet.
Ha. Evet arkadaşlar, şimdi annem bunu haşlıyormuş. Şimdi soğanı haşlıyor değil mi sen sıcak suda?
Evet.
Ha, tamam bakalım. Göstereyim ben size. Ha, bu şekilde haşlanıyor arkadaşlar. Karanlık çıkıyor mu iyice? Bu şekilde annem haşlayacak bunu. Bakalım. Şimdi haşladan sonra bulgurla birlikte annem bunu yapacakmış. Bakalım. Sonucu bekleyelim ve görelim. Annemin soğan dolması. Zonguldak usulü. Etli değil bu. Antep usulü, Hatay usulü değil. Değil mi anne?
Hamurcu teyze soğan dolması yapıyor böyle. Soğukta üşüyor annem. Bu şekilde. Anne soğan aldı mı?
Evet, aldım.
Harika, nasıl aldı soğanı? Göster arkadaşlara içini. Şöyle mi aldı? Evet arkadaşlar, şu an şu şekilde içine dolacak anne bulgurla. Değil mi anne?
Evet.
Bulgurları da ne yapacak şimdi anne?
Şişireceğiz.
At istedim içine. Heh, onu da bulguru şeyini atıyor. Suyunu atıyor. Özellikle şey olsun. Kendi orijinal soğanın suyunu atıyor yani. Suyunu değerlendiriyoruz. Tekrar kaynatmıyoruz.
Bu biraz çok.
Bu şekilde az çok mu tekrar atarsan yani. Ha, şimdi o şekilde orada şişsin diye yani bulgur, değil mi anne?
Evet.
Hadi bakalım. Soğan dolması burada bu şekilde hazır. Bunlar içi dolacak şimdi. Anne nasıl yapıyorsun yani şimdi?
İçini açıyoruz.
Evet. Göster bakalım. Ha. Bu şekilde. Açık göstersene, açığını göstersene şöyle. Güzel bir şekilde arkadaşlar görsünler.
Sıcak mı değil mi?
Sıcak. Hanım göster anne. Ha, arkadaşlar bu şekilde içine harcı doluyormuş arkadaşlar. Bu şekilde annem bunu dolduracak ve içine bulgurlu harcı değil mi anne?
Evet.
Bulgur harcını koyacakmış annem arkadaşlar. Bunu bu şekilde göstereyim ben de. Bir saniye. Üfle anne. Bakın bunun içi şimdi dolacak arkadaşlar. Bir de pişince sirkeli sos olacak. Bakın. Açık bunların içeri. Haşlandıktan sonra oluyor bu. Değil mi anne?
Evet.
Çiğ gelen olmaz değil mi?
Hayır.
Vay hamurcu teyze vay. Nasıl yap şimdi anne? Yapabilecek misin sen bunu? Başarabilecek misin?
Yok.
Yıllardır mı yapıyorsun?
Evet, çok seviyorum.
<laughs> Annem çok seviyormuş bunu. Seviyormuş. Bugün bayağı ıslandık yağmurdan anne.
Başım ağrıyor, yatacağım.
Yatacağım mı? Sen çok çalışıyor değil anne. Sen çok mu çalışıyorsun?
Başım dönüyor.
Arada çalıyor. Ya biz o kadar devamlı işimiz yok da olduğu kadarından. Değil mi anne?
Yapıcılık köpek mi çalışıyor?
Abo. <laughs> Eyvah eyvah. Bu şekilde arkadaşlar. Annem bu şekilde yapıyor. Bir şey değil mi anne burada arkadaşlara?
Yarın görüşürüz.
Sonra devamını izlesinler mi?
Evet, devamını piştikten sonra yaparsın bakarsınız.
<laughs> Piştikten sonra izleyin arkadaşlar da yani.
Evet.
<laughs> Bu şekilde annem evde günlük şeyini yapıyor arkadaşlar. Ev hali. Değil mi anne?
Evet.
Ev hali de anne. Evet, annemin günlük doğ hali, ev halleri işte. Ne yapsın? Birazdan da pişince son halini yaparken de gösteririz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bulgur burada. Bunu da içine at oraya bari ben anama. Bulgur baharatlarını atacak. Bir de içine un atılacak arkadaşlar bunun. Un da atılacak. Çünkü özleşmesi lazım. Yoksa içine dolduramıyoruz yani. Evet, bunu içine bu şekilde annem yaptı. Karıştıktan sonra bu şekilde içine de ununu atacak.
Ondan sonra yoğuracak arkadaşlar bunu. Bu şekilde içini harcı olacak. Tekrar içini dolduracak. Pişirecek. Bir çıkmasına yakın yanılmıyorsam sirke atacak anne. Üç. Anne ne yaptı şimdi? Karıştı değil mi anne?
Dolmanın içini yaptım.
Yaptın dolmanın içine.
Evet.
Hamur içine un attı değil mi sen bunu anne?
Evet, un, maydanoz, pul biber.
Evet.
Baharat. Bir şekerle sirke katacağız.
Pişmesine yakın değil mi? Çıkması.
Sos yapacağız.
Oo anne kolay gelsin bakayım. Sen bu işi biliyorsun be. Köy yemekleri bunlar arkadaşlar, köy yemekleri. Şimdi orada olacak bunlar annem. Evet arkadaşlar, annem şimdi içini dolduruyor. Annem göster nasıl dolduruyorsun içine. Bu şekilde arkadaşlar. Dolma gibi annem içini şey yapıyor arkadaşlar. Soğan dolması bu şekilde. Deneyin. Güzel oluyor değil mi anne?
Evet.
Hakikaten güzel oluyor. Güzel şekilde. Çok güzel yani. Bu şekilde lezzetli bir dolma. Annemi soğan dolması. <laughs> İçinde un var onun özleşmesi için. Bu şekilde. Bakın. Bakın. Evet. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde annem buraya koydu dolmaları. Daha sonra pişecek bu arkadaşlar. Ondan sonra tekrar gösteririm ben size. Bu şekilde devam ediyor dolmanın yapılışı. Evet arkadaşlar, şu an bitti.
Güzel bakalım.
Annemin dolma sarması, bir tencere dolmayı sardı. Anne aferin sana. Evet arkadaşlar, şu an annem dolma şeyini bitirdi. Değil mi anne?
Evet. Bitirdim bak.
<laughs> Annemin salçaları orada.
Hemen geleyim. Günlük günlük.
He?
Günlük salça günlük.
Günlük <laughs> Günlük salça mı?
Tabii.
<laughs> Kış salçası diye arkadaşlar.
Kış salçası kış. Kış salçamız.
Bu şekilde arkadaşlar. Soğanın cücüğünü de buraya attık. Yani buraya koydu annem. Bakın bu cücüğü. Şunlar dolmaları. Bakın dolma. İçi dolmuş dolma bunların. Bu şekilde bunlar annem sosunu yapıp şey yapacak.
Sonra
Ocağa koyacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu an annem içine salça sosunu koyuyor. Ondan sonra ocağı yakacak. Sonra fırına, pardon, <laughs> ocak, aygaz ocakta pişecek arkadaşlar.
aygazı.
Sonra pişmesi çıkmasına yakın sirkesini atacak. Üzerine yağ yakacak. Pul biberini değil mi anne?
Evet.
Ondan sonra dolma pişmiş oluyor. Çünkü içinde bulgur daha tam olarak pişmedi değil mi anne bu?
Evet. Önemli.
Özleşecek arkadaşlar. Bu şekilde soğan dolmasını annem yaptı. Yani şey oldu arkadaşlar. Yap bakalım inşallah bakalım. Hadi afiyet olsun.
Tamam.
Yemeğe geliyor de.
Yemek geliyor yemek.
<laughs>
Soğan
Soğan dolması yemeğe geliyor de annem. Hadi bakalım. Bizim Kur'anlarda, düğünlerde çok oldu değil mi anne bu?
Bayramda meşhur meşhur.
Meşhur de annem.
Zonguldak soğan dolması meşhur.
Zonguldak soğan dolması. Etli değil ama bu. Bulgurlu bulgurlu.
Sirkeli.
Sirkeli. O şekilde arkadaşlar annemin günlük ev halleri. Arkadaşlar şu an annem dolmanı yağını yıkıyor değil mi anne?
Evet.
Evet diyor annem. Az değilsin vallahi. Yapacak şimdi annem pul biberen yağ yapacak arkadaşlar. Toz yaptığımız toz biber.
Öteki de
Evet arkadaşlar şu an kendi yaptığımız toz biberiyle pul biberi annem kavuracak yağda. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın dolmada pişiyor. Oo. Çok güzel gözüküyor anne. Evet arkadaşlar annem şimdi altın kavadı var anne sen yemeği. Bak onun bol bol at ona. Onu bol at tabii sene. Arkadaşlar kendi yaptığı bu annemin pul biberi. Ha. Şimdi dökeceğim içine anne. Hadi bakalım. Oo, şöyle şöyle anne. Ha. Oo. Sözler eyvallah. Oo. Mükemmel anneciğim. Oo, Şafak Hanım döktürdü yine. Oo. Mükemmel. Çok güzel oldu anne. Eline sağlık. Oo.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
<laughs> Anneciğim yedi. Tadına baktı, onayladı. Değil mi anne?
Evet.
Güzel mi oldu?
Çok güzel oldu.
O, eline sağlık.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Sağ ol, sağ ol. Soğan dolmasını annem yaptı. Böylelikle soğan dolması da pişmiş oldu mu? Şimdi sirkesi açacak annem onun. Sirkesini açacak. Şimdi açacak sirkesini anne. Tamam şimdi çıkacak şimdi. Tamam pişti. Şimdi sirke annem şimdi bak bak anne. Şimdi annem sirkesini atacak. Ekşili. Ekşili oldu değil mi? Ekşili köfte gibi.
Hoş.
Meyfoş. Bir tadı oldu arkadaşlar. Bu şekilde annem yaptı. Anneciğim ne diyorsun şimdi?
Herkes buyursun. Davetlimiz. Buyurun.
Aç bakalım kapağını. Evet arkadaşlar pişti. Bakın. Bu şekilde dolmamız pişti. Bütün olarak bakın. Bakın.
Soğan altını kaç.
Tamam artık kendi haline bitsin diye arkadaşlar anne. Hadi anacığım eline sağlık tekrardan. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar YouTube kanalım Hakan Celebi kanalına takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için.